bin sekiz yüz seksen sekizin soğuk ve karanlık sokaklarında, Londra'nın Whitechapel semtinde tarihin en korkunç seri katillerinden biri ortaya çıktı. Karındeşen Jack. Bu gizemli ve acımasız katil sadece beş kadın öldürmekle kalmadı. Aynı zamanda bütün bir şehri terörize etti ve modern polis soruşturmasının temellerini sorgulattı. Bu videoda Karındeşen Jack'in korkunç suçlarını, kurbanlarını ve bu korkunç dönemin ardındaki gerçekleri keşfedeceğiz. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Londra, sanayi devriminin getirdiği değişimlerle çalkalanıyordu. Şehir hızla büyüyor, zenginlik ve refah bir yandan artarken diğer yanda yoksulluk ve sefalet hüküm sürüyordu. East End bölgesi bu zıtlıkların en çarpıcı şekilde görüldüğü yerdi. Burada işsizlik, yoksulluk ve suç oranı hızla artıyordu. Özellikle kadınlar sokaklarda hayatta kalma mücadelesi veriyordu. Whitechapel gece hayatının karanlık yüzüyle tanınırken içindeki tehlike Londra'nın kalbinde büyüyen bir yara gibiydi. bin sekiz yüz seksen sekizin Ağustos ve Kasım ayları arasında beş kadının vahşice öldürülmesi Londra'yı dehşete düşürdü. Bu cinayetler daha sonra Whitechapel cinayetleri olarak adlandırılacaktı. Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes ve Mary Jane Kelly. Bu kadınlar toplumun en kırılgan kesimindendi ve hepsi Karındeşen Jack'in acımasızlığının kurbanı oldular. Cinayetler sadece şiddetin boyutuyla değil, aynı zamanda katilin iz bırakmadan kaybolmasıyla da dikkat çekiciydi.
Cinayetlerin kurbanları genellikle toplumun en savunmasız kesiminden kadınlardı. Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes ve Mary Jane Kelly. Her biri farklı hikayelerle dolu bir yaşama sahipti. Ancak kaderleri aynı korkunç sona çıkıyordu. Mary Ann Nichols hayatını sokaklarda geçiren bir kadındı. Annie Chapman ailesiyle bağlarını koparmıştı ve zor bir yaşam sürüyordu. Elizabeth Stride İsveç'ten Londra'ya göç etmişti ve Catherine Eddowes hayatının büyük bir bölümünü alkolle mücadele ederek geçirdi. Mary Jane Kelly ise genç ve güzel bir kadındı. Ancak hayatı trajediyle doluydu. Onların hikayeleri bu karanlık dönemin insanlık dramını gözler önüne seriyordu. Polis teşkilatı ve medya bu vahşi cinayeti çözmek için seferber oldu. Ancak katilin gönderdiği alaycı mektuplar soruşturmayı daha da karmaşık hale getirdi. Sevgili şefle başlayan mektuplar halkın ve polisin zihninde korku ve kaos yarattı. Gazeteler sansasyonel haberlerle dolup taşıyordu ve halkın korkusunu daha da artırıyordu. Polis katili yakalamak için büyük çaba sarf etti. Ancak her seferinde başarısız oldu. Bu süreç medyanın suç olaylarını nasıl şekillendirdiğini ve halk üzerindeki etkisini de gözler önüne serdi. Karındeşen Jack'in kimliği hala bilinmiyor. Doktor William Gould'dan ressam Walter Street'e kadar birçok kişi şüpheli olarak görülmüştür. Ancak kesin bir kanıt hiçbir zaman bulunamadı. Bazıları Jack'in bir doktor ya da cerrah olduğunu düşündü. Çünkü kurbanların bedenlerine yapılan müdahaleler büyük bir uzmanlık gerektiriyordu. Diğerleri katilin polis teşkilatının içinden biri olabileceğini iddia etti.
Teoriler arasında Karındeşen Jack'in bir kadın olabileceği, hatta kraliyet ailesine mensup biri olabileceği bile yer aldı. Bu belirsizlik, Karındeşen Jack'in efsanesini daha da güçlendirdi ve onu tarihin en ünlü seri katillerinden biri haline getirdi. O dönemin adli tıp yöntemleri ve polis soruşturmaları bugünün standartlarına göre ilkel ve yetersizdi. Bu da cinayetlerin çözülmesini daha da zorlaştırdı. O dönemde suç mahallinin korunması ve delil toplama yöntemleri oldukça basit ve etkisizdi. Adli tıp uzmanları modern tekniklerin yetersizliği nedeniyle olay yerinden yeterli bilgi toplamakta zorlanıyordu. Bu durum polis teşkilatının Karındeşen Jack'in izini sürmesini neredeyse imkansız hale getirdi. Bu eksiklikler adli tıbbın ve polis soruşturma yöntemlerinin gelişmesinde önemli bir rol oynadı. Karındeşen Jack'in mirası bugün hala popüler kültürde yaşamaya devam ediyor. Filmler, kitaplar ve belgeseller bu gizemli katilin hikayesini yeniden ve yeniden anlatıyor. Onun hikayesi korku ve merak uyandıran bir efsane haline geldi. Günümüzde Karındeşen Jack'in hayatı ve suçları üzerine yapılan araştırmalar, onun kimliğini ortaya çıkarmaya yönelik ilgiyi sürdürmektedir. Ayrıca bu hikaye adalet ve suçun doğası hakkında derinlemesine düşünmemize de neden oluyor. Karındeşen Jack sadece bir katil değil, aynı zamanda insanlığın karanlık yönlerine dair bir simge haline gelmiştir. Karındeşen Jack'in kimliği hala bilinmiyor. Ancak onun yarattığı korku ve dehşet Londra'nın tarihine derin bir iz bıraktı. Bu korkunç hikaye adaletin ve insanlık tarihinin bir kara lekesi olarak hatırlanmaya devam ediyor.
Londra'nın Whitechapel bölgesi bugün bile Karındeşen Jack'in yarattığı dehşetin izlerini taşımaktadır. Onun hikayesi sadece geçmişin bir parçası değil, aynı zamanda geleceğe dair bir uyarıdır. Adaletin ve insanlık onurunun korunması için bu tür korkunç suçların bir daha asla yaşanmaması gerektiğini hatırlatmaktadır.